Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Crysis 2'nin 4. bölümüyle karşınızdayım.
Ve laboratuvardalar. Onlar bir şey bulmadan önce oraya girmek zorundasın. Sana güveniyorum.
Depoya gir. Olduğun yerini belirten komutanın gizlilik, taktiksel seçenekler.
Hatırlıyorsanız en son burada kalmıştık. Biraz hızlı başladık da. Bunun susturucusu var mı? Var vallahi var ha.
Savunma pozisyonları bu tarafa geliyor. Tüm birimler, Prophet'in görüldüğü teyit edildi. İskelede. O piçi gebertin.
Of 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 of. Başlar başlamaz aksiyona başladık. Tamam, buraya saklandık. Burada iyi bir dayanırız. Adamlar beni zırhsız daha rahat vuruyorlar. Ben hani şeyim, nano giysiliyim. Adamlar daha zor ölüyor bana göre. Ben daha kolay ölüyorum onlara göre yani. Tamam. Biraz işimiz zorlaştı ama. Baksanıza ölmüyor. Amına koydum. Ha bir de bunu kullanak ya. Bu ne lan dedim ya, şaşırdım da içimden.
Bunun zırhı çok kaliteli ya, bu oyundaki zırh. Diğer Crysis 1'de zırh çok şeydi yani, basitti, hemen hiçbir işe yaramıyor gibi diye yani diyebilirim.
Yardım lazım. Buraya gel.
Sanki daha fazla mermi aldık ama. Ha yok, ikisinin mermisi aynı olduğu için. Neredesin lan? Bekle, mermim bir dolsun, canım bir dolsun. Heh, enerji. Gel gel. Hakimiyet çok zor bunun ya. Sürpriz. Zırh ya çok kaliteli. Buradayım salak. Neyse, kayıt noktası yakındı. Şu bir.
Ortaya çık ve kendini göster.
Neredesin lan?
Yardım istiyorum.
Bunun şeyini nişangahını değiştirebiliyor muyuz diyecektim. Değiştirebiliyormuşuz. Diğeri çok büyük ya. Sevmiyorum öyle büyük şeyler. Buradan bir yerden çıkacağız da şurada merdiven var sanki burada. Ha, asansör var herhalde. Çok güzel. Basmadan asansör yukarı çıkabiliyor. Çok zeki bir asansör.
Heh, tamam. Seni güvenlik kamerasında gördüm. Bak, yukarıda tam 3 adam var. Bir şey bulmadan önce onları temizle.
Görünüşe göre aceleyle fırlamış.
Asansörün sesi biraz sıkıntılı.
Şu mallara bir bak. Görünüşe hareketliliği beni rahatsız. Beni endişelendiren yaratıklar değil. Bekle. Bir şey buldum. Siktir, buradaymış. Merkez, hedef laboratuvarda. İndirin şunu.
Vurdum ölmedi lan. Nasıl yapacağız? Sağ eğilme. Yo. Kanıtları yok et. Nasıl?
Terminali parçala ve oradan ayrıl Prophet. Sana doğru gelen bir helikopter gördüm. Hızlı olmalısın. Gök 1, hedefiniz ambardaki laboratuvarda. Herifi indirin.
Anlaşıldı efendim.
Vazgeç artık Prophet. Bitti. Çıkış yolu yok. Oh, hadi be! Laboratuvarı mahvediyorlar. Yıllar süren araştırmalar gidiyor.
Oğlum patlamıyor lan bu.
Hedef görüldü. Saldırıyorum.
Bekle.
Gök 7 konuşuyor. Nişancımız öldü. Geri çekiliyoruz.
Bozukayı etkisiz yapmışlar.
Yürü. Bak. Adam vuruldu.
Yardım istiyorum. Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde.
Buradayım gerizekalılar.
Gök 7 konuşuyor. Ağır hasar aldık, geri çekiliyoruz.
Nereye gideceğim ya?
Prophet! Hemen çık oradan.
Nasıl çıkayım?
Bu şerefsizler seni nehrin dibine gömecek. Adam öldü.
Hedefe hücum! Adam öldü.
Nereden atlayacağız? Nereye gideceğiz?
Hedef gitti.
Bölgeyi tara.
Hadi be, bura patlar diye düşündüm ya. Aha, şurada bir kapı var. Kapı açılmıyor.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Tekrar topluyorum.
Taktiksel seçenekler mevcut. Taktiksel seçenekler mevcut.
Yaşam belirtileri kayboldu. Baskıyı sürdür.
Maksimum. Taktiksel seçenekler mevcut.
Yardım istiyorum.
Bozukayı nereye çakacağız ki? Aa, şuraya mı?
Yo, buraya da değil. Artistik yapma lan sen de. Tamam, şimdi çıkabilirim.
Harekete hazır olun.
Bu çarpacak mı? Bir saattir helikopteri mi bekledik biz ya?
Ah, çok, çok iyi. Hala oradasın. Bak, koordinatları giysiye gönderiyorum. Çok uzak değil. Burada kurulu bir kabin de var. Çok özel Crynet yapımı. Ayrılırken depodan çıkarmıştım.
İnşallah buradandır yok.
Laboratuvardaki kadar güçlü değil ama işe yarayacak.
Buradan askerler var.
Bu ne?
Nereden fark ettiniz lan?
Tamam, iyi oradasın. Senin için asansörü aşağı gönderiyorum.
Göndereceğim mi bugün? Geliyormuş. Adamın günahını aldık boşuna. Aç la kapıyı. Düt düt düt. Bastım hadi.
Oğlum son 24 saatte olup bitenlere inanamazsın.
İnanamam oğlum.
Barclay'in adamları şehrin yukarısında mahvoldu. Crynet her bölgede adam kaybediyor. Tam bir kaos oğlum.
Prophet. Oğlum gelmene çok sevindim. Beklemek beni delirtiyordu. Gel içeri çabuk. Hadi kapıları tekrar kilitleyelim.
Burada şunu öldürelim, oyun bitsin ya.
Enkaz bölgesinde özümsediğin şey giysinin sistemlerini ateş gibi yaktı oğlum. Kesinlikle viral. Nano dokuyla aynı temel yapı. Hargreave bu şeyi çelik yelek yapar gibi nasıl düşünmüş, çıldırmış olmalı. Buradan gir. Kabin hazır. Adadakiler gibi aslında. Sadece biraz güçsüz. Bakalım ne durumdasın.
Aynen. O oturuyorduk hep. Tamir amaçlı falan.
O değil de Tara Strickland oğlum. Malum kişinin kızı işte. Resmen kafayı yemiş değil mi? Ve Hargreave. Zaten kim bilir onun kafasından neler geçiyor.
Bağlantı sağlandı. Lütfen bekleyin.
Keşke biz konuşabilsek.
Devrede. Başlatma tamamlandı. Hafızaya giriş yapılıyor.
Nano protokoller devrede. Ana sistem taranıyor.
Acayip. Bir dakika. Sen Prophet değilsin.
Tehlike tespit edildi.
Neler oluyor? Sen kimsin? Seni Hargreave mi gönderdi?
Gömülmüş hafıza açılıyor.
Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derler. Beni unutma. Gold'u bul. Şimdilik tüm diyeceğim bu kadar. Bunu sen yapabilirsin. Bana Prophet derler. Beni unutma.
Bir de.
İletişim sonlandırıldı.
Heh, bir daha baştan başlamasın diyecektim.
Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Of, artık dayanamıyorum. Ben senin gibi, Prophet gibi özel birlikten biri değilim ki.
Basılı da tutamıyoruz ha. Çiçeği suratına fırlatacak.
Zaten komplo teorisi manyağıydım, şimdi tam oldu.
Ay bir an ayağım kaydı, kusura bakma.
Hay sıçayım. Prophet hepimizi kurtaracaktı.
Tamam ağlama.
Askerler bizim için geliyordu. Artık Sefalopodları biliyorsun değil mi? Hı? Saçma oldu değil mi? Elbette biliyorsun. Sana bir özet geçeyim mi? Dışarıda resmen elimize veriyor. Hem de kalamarlar.
Ben kurtarırım, korkma lan.
Aztek ve İnkaların çiçek hastalığını ilk gördüklerinde neler hissettiklerini hiç düşündün mü? Yani sporları gördün değil mi? Yaptıklarını da gördün. Prophet sürekli buna bir cevabı olduğunu söylüyordu. Bu mümkün değil.
Uyarı. Kalibre edilmemiş nanorutinler algılandı.
Bu demektir ki...
Yaratık dokusu vektörü %21.
Tamam. O giydiğin giysi kendi kendini onarabilen yarı organik nano dokudan yapıldı ve patenti Hargrave şirketine ait. Evet, o Hargrave. Her şeyi o tasarladı. Prophet özel kuvvettendi. Hargrave onu giysiyi giymesi için aldı ama adam kayboldu. Döndüğünde yarı deli konuşuyordu ve sonra... Gördün mü? Viral alt rutin giysinin alt katmanlarında çalışıyor. Bu canlı bir kod gibi ve bu... Bilmiyorum, yeni bir şeye alışmak için kendini yeniden yazıyor gibi. Yeni bir veri tabanı sanki. Benim fikrim, bu gördüğün şey spor salgınına karşı geliştirilen aşının biyokodu. Bunların kodunu kırmam lazım. Ve o işi de burada yapamam. İhtiyacım olan işlemci gücü yok. Başka bir... Sikiyim. Bu ekipmanları sadece Hargrave'in Roosevelt adasındaki laboratuvarında bulabiliriz. Prison. Yani şehrin diğer ucu. Her yerde sefler varken oraya gitmeye çalışmak intihar olur.
Yine mi bir yere gideceğiz ya? Aha.
Nişancı! Nişancı! Siktir!
Ya oğlum ne korkuyorsun ya? Niye sıkamıyorum ki ya?
Ben kapıları kilitliyorum. Yangın çıkışında kalacağım. Dışarı çık ve onları uzak tut.
Hareket duyuyorum. Düşmanla temas olabilir.
Buradan değil.
Çevre temiz. Herhalde hiçbir şey yok.
Hah, buraymış.
Adam vuruldu. Ateş geliyor. Ateş altındayım.
Geliyorum.
Bulun. Bak tamam, hedefi gördüm.
Ben bayağı gaza geldim. Süper kahramana dönüştüm.
Dinle Alcatraz. Oradaki sel telsizlerini dinliyorum. Sanırım seni Wall Street'teki komuta merkezine götüreceklerdi. Orayı biliyorum. Eminim orada yüksek tarama kapasitesine sahip bir nano giysi kabini vardır. Giysinin alt katmanlarında neler olduğuna bakmalıyız. Oldukça zor olacak. Ama caddenin altında inşa edilmiş bir acil tahliye tüneli var. Wall Street Kilisesi'ne git. Tünelin çıktığı yer orası. Çatıdan ilerle, daha güvenli olur. Ben başka bir yoldan geleceğim. Orada görüşürüz.
İnşallah. Beni yakaladılar herhalde. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmesiniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa sakın abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.